Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü aracımız Ford Focus 2. Arkadaş Balıkesir'den geldi. Bu kabin yaptığım arkadaş. Şimdi sistemin montajını kendi yapmıştı zaten. Kablolar falan gayet güzel. Hani bakır. Ek akü olarak bir tane koymuş ama çok da böyle yeni bir akü gibi durmuyor. Ama iş görür mü görür. Şimdilik mono amfi takamayacağız zaten. Teyip ana ünite Pioneer. Ama işlemci mevcut. Kapılarda yeni kasa Apocalypse takmış. Arka panzotta da iki takım 20 var. Şimdi öne direk yapıyoruz arkadaşlar. Direğe de şu hoparlörden takacağız. Yani tamamlayıcı olması için. Forex'in Maestro serisi bir full range diye geçen bir modeli var. Gayet de güzel. Bayağı da takmıştım yani. Bayağı verdiğim kişiler var. Ses kalitesi falan gayet güzel. Hem tweeter var hem mid bass tarzı, aslında full range. Yani bayağı bir geniş frekans aralığı var ama biz onu biraz daha mid range gibi okutacağız. Direklerde tamamlayıcı bir ses olması için. Arka panzotu biz <laughs> sökünce, yani daha doğrusu gördük, elleyince dedik ki yani bu apokalipseler için tamamen zıt bir şey arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, yapılan iş yani görüyorsunuz. Adam artık tabancayla mı atmış, su gibi polyester mi atmış? Hadi onu geçtik, yani şeyler çok kötü. Kasnakları falan. Biz dedik bunu revize edelim mecburen. Altını, bir tek altını medefe kesmiş sağ olsun. Güzel. Tweeter yerlerini falan şimdi böyle komple sökeceğiz arkadaşlar. Biraz daha güzel bir hem litre kazanacağız hem de bas olduğu için buraları kapatmamız lazım. Bir şeyle kapatacağız onları da. Kapalı kutu tarzında çalması için. En sonunda arkadaşlar montaj bittikten sonra bir dinleti videosu atacağım. Bu kısa bir video olsun. Birinci part diye <laughs> geçirelim. Malzemeleri şöyle söyleyeyim. Forex'in 350'ye 4 iki tane var. Biri komple kapıları, biri basla arkadaki 20'leri bağlayacağız mecburiyetten. Bas amfisi olmadığı için. Bas amfimizi montajını yaptıktan sonra da komple 4 ohm'a dönecek araç. Yani 4 ohm'da hem kaliteli hem yüksek hem volümlü bir araç olacak inşallah. Tabi bu kadar aküyle o iş olmaz da. Bas amfisini taktıktan sonra yine bir level atlatacağız yani sisteme. Belki önden gelen artı kablosunu değiştiririz. Bakacağız şimdi kablo şeyden, alternatörden gelen kablolar nasıl? Kutup başındaki kablolar şimdi görmedim, daha kaputu açmadım. Hatta bir açıp bakalım sigorta nasıl, nedir ne değildir. Onu da bir göstereyim size. Çünkü bu işler önemli arkadaşlar. Ne kadar elektrik o kadar performans. Bunun da şeyini Evet arkadaşlar, akümüzün olduğu yere de şöyle inceliyoruz. Bunlarda kapak var. Bakalım. Pabuçu güzel. Kablo da iş görür şimdilik bu sistem için. Ama sigorta işte şöyle ufak bir sigorta takmışlar. Tabii şu an çok akım çekmediği için bir sıkıntı yaşanmıyor. Bas amfisi kuvvetli bir şey olursa %80 o problem çıkartacaktır. Şimdi şarj dinamosunun kablosu şu arkadaşlar. Şu an için gayet makul. Yalnız yarın öbür gün bas amfisini taktığımızda bir güç olarak değiştirebiliriz. Yani buradan bir tane alternatörden, bir tane şaseden, hatta şasenin kablosu da gayet yeterli ama bir tane daha yapılabilir. Buradan bir de motorun gövdesinden, yani alternatörün şuradan alınabilir. Şuradan bir tane kablo şaseye verip biraz daha kuvvetlendirilir. Arkadaş da zaten kendisi Balıkesir'de Volkswagen özel servisi. İşi düşen arkadaşlar olursa Balıkesir'de Volkswagen grubu aracı olan arkadaşlara yardımcı olunur. Öyle söyleyeyim. Kendisi de orada Volkswagen servisi. Evet arkadaşlar, Part 2'de görüşmek üzere. Montaj bittikten sonra yine bir ufaktan video çekeceğiz. Dinleti vesaire yapacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.